Şu kapıdan içeriye kimse girmeyecek. Kurallara uygun olmayan kimse. Anladınız mı?
Anladım sayın rektörüm, anladım.
İçeriye ben bile girmeye kalksam sokmayacaksınız. Kuş uçmayacak.
Kuş uçmayacak sayın rektörüm, zaten benim sapanım var. Çektim ben onun çatından çat.
Saçma sapan konuşma. Bu veletler sorarlarsa ki sorarlar, YÖK'ün emridir deyin.
Tamam sayın rektörüm, hiç meraklanma. Lan Hamit, anladın mı?
Anladım.
Hani sıkışırsak polis çağıracağız ona göre ha. Nasılsa biri geliyor.
Günaydın.
Hiç boşuna yürüme bacı. Böyle okula giremen türban yasak.
Gene mi?
Gene.
Zulümdür bu ya. Eğitim hakkımı elimden alamazsınız.
Yok ya. Yürü git. Başını çıkart soyun da gel. YÖK'ün emri, hadi yürü.
İyi yap.
Rektörümün emri.
İyi günler.
İyi de aşağısı iyi değil. Yani etek iyi değil.
Nesi var eteğin?
Dekoltesi var. Okulda da iti kopuğu sapığı var. Hatta sapık hocası var. Yani şimdi ben biraz şöyle aşağıdan eğilsem senin donunun şeysini görürüm, arkasının kilodunun.
Aa, hayret bir şey. Sana ne canım benim eteğimden?
Ya bana iyi, bana iyi, bana çok iyi. Ben çok memnunum. Bana iyi ama YÖK'e olmaz. YÖK'ün abdesti kaçar. Git giyin de gel yasak.
Aa, tövbe yarabbim.
Tövbe kendine gel, giyin de gel.
Oh, ağzına sağlık.
Biz de emir kuluyuz.
Selamun aleyküm.
Hey, hiç öyle kem kim etme. Gel dön doğru belbele.
Hayda, öğrenciyim ben ya, sınavım var. İşte kimliğim.
Kimliğe bakmıyor kardeşim. Kıllığa bakıyor. Sen de çok kıllısın. Yani YÖK'ün emri kıl yasak.
Bunu kıllığına mı yapıyorsunuz?
Kıllığına mı yapıyor lan?
Hayır, saç sakal yasak. YÖK'ün emri.
Yok deve.
Ulan o zaten yasak. Okulda devenin işi ne oğlum?
Hasbinallahu ve ni'mel.
Hadi yürü git. Kılığını dök de gel.
Yaşa.
Rektörümün emri. Oo hemşerim, oo, yasak hemşerim, yasak giremezsiniz yasak.
Aa, niyeymiş, dersimiz var.
Ya ne oluyor baba ya?
Ya görüyorum ki çift kişisiniz, niye böyle yapışıyorsunuz? Sök lan şunları Hamit.
Ya böyle saçmalık duymadım ben. Aman her neyse sevgilim, ayrılalım tek tek girelim tamam.
Yok, olmaz. Yasak, giremez.
Ya tek giriyorum işte.
Tek tek girersiniz, içeride çiftleşirsiniz, olmaz.
Yok önemli kardeşim, yasak. Ondan sonra yavrularınızı biz dağıtıyoruz lan.
Aman be, yürü.
Gene yapıştılar lan.
İyi yap.
Tabii. O ne? Neler görüyorum? Ne bu?
T cetveli.
Bir de ağzından söylüyorsun. Teh lan sana. Lan T cetvelinden girilmez. Yasak.
Yahu kardeşim şaka mı bu? Niye yasak?
La Hamit söyle, niye yasak?
YÖK'ün emri. Yok.
Hı?
La şimdi sen içeri gireceksin. Kahrolsun TC yazacaksın. Ne yaparsın?
Ne yaparım?
Teh lan sana. Ulan kahrolsun yazarsın. Ondan sonra bir T cetveli, bir nokta, ondan sonra yanına C cetveli, al sana bölücülük.
Yahu kardeşim C cetveli var mı?
Yok işte kendin söylüyorsun. Demek ki aradın bulamadın. Ver lan şu cetveli, sok lan şu cetveli bir yerine.
He?
Git C cetvelini burada gel.
Oh, ağzına sağlık.
Bak biri daha geliyor.
Oo yavaş Ferrari yasak hemşerim, topla geri al, uzat bakayım parmağını he. Yapıştır tel cetvelini. Yürü tırnakların için temizle de gel. Oo yasak hemşerim, kitapla giremezsin.
Bırak da geçeyim, sınavım var ya.
YÖK'ün emri fakülteye kitap sokmak yasak.
Bunların hepsi ders kitabı.
YÖK'ün istediği kitaplar değil. Yürü yürü. Oo hemşerim yasak.
Hayır, benim neyim var?
Gözün üstüne kaşın var.
E senin de var.
E benimki normal, seninki normal kaş değil. Orak çekiç kaşı. Azıcık daha kaldırınca iyice orak oluyor. Bir de çekiç buldum mu hadi bakalım.
Lan Oral Çelik gelse girer bu kapıdan be. Bizim kaşımız orak çekice benziyor diye biz niye giremiyoruz okulumuza?
YÖK'ün emri.
Biz de emir kuluyuz. Kız dur, sen çok düşünüyorsun, sen hiç giremem.
Birazdan sınavım var, onu düşünüyorum.
Alışırsın, ondan sonra düşünce suçu işlersin kız. Git kafanı boşalt, aptal çehreyle gel.
Ya arkadaşlar bu saçmalıklara bir ses çıkarsanıza ya.
Protesto edelim arkadaşlar.
Boykot yapalım, bir şey yapalım.
Sır rektörüm, emrettiğiniz gibi yaptık, kapıdan kimseyi sokmadık, kuş bile uçurtmadık.
Aferin, aferin. Şimdi ne yapıyorlar?
Şimdi boykot yapıyorlar, slogan atıyorlar.
Oh, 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 oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi sen git, git içeriye almamaya devam et.
Sayın rektörüm bu YÖK de çok abarttı. Okulda öğrenci kalmadı.
E işte hedefimiz bu. Hiç öğrenci kalmayınca üniversiteleri çok güzel idare edeceğiz. Allah muhafaza, bunlar okula girer de içeride doğru düzgün eğitim olmadığını, böyle üniversite olmayacağını anlarlarsa işte o zaman yanarız.